Herkese selam. Dostlarım, Bodozlama kanalına hoş geldiniz. Sizlerle beraber yine Allods Elysium Projects'in bir kapalı beta'ya geri dönüşünde neler eklediklerini kısaca anlatmak isteyeceğim sizlere. Bir de hani bu oyunda neler var, hani biz bu oyundan neler yapacağız, ne gibi yerlere varacağız, işte alacağımız itemler nedir gibi sorularınıza yardımcı olmaya çalışacağım bu videoda. Biraz uzun denli bir video olacak gibi duruyor. Bu yüzden çayınızı, çorbanızı, yemeğinizi falanınızı filanınızı alın. Videonun başına geçin. Haydi başlıyoruz. Öncelikle yeni bir karakter açtım. Sıfırdan. Bunda şöyle bir başlangıç bir videosu çekeyim istedim. İttifak tarafında açtım. İmparatorlukta zaten göstermiştik. Zaten İmparatorlukta da hemen hemen aynı mevzular dönüyor. Şimdi ilk karakteri açtınız. Şu arkadaştan görevi aldınız. Şöyle bir konuştunuz, bitirdiniz, verdiniz. Bir tane daha geldi. Bunu kapatıp yeniden açtığınızda yine bir konuşma var. Tabii Türkçe olduğu için yazılar gözükmüyor. İngilizce olanlarda veyahut da Rusça olanlarda bu yazılar gözükecek. Şimdi yenilik olarak 15k gold veriyor sizlere en başta. Ondan sonra şu Danas 2 ile 3 veriyor. Mükemmellik 3 tane veriyor. Bir de küçük sırlar tomarı, mavi mor, mor küpe, lütuf, yüce ışık, ruh gücü, irade. Bir tane de gri danas veriyormuş. 10 taş veriyor mor. Sınırsız mavi gözyaşı. Bir de 48'lik çantayla 120'lik banka. 300 tane ışık zerresi, bu çok önemli değil. İblisler şehrinin giriş anahtarı. 25 sayfalık kitapçık, yani 25 tane görev alabiliyorsunuz bu kitapçık sayesinde. Bir de mor trinket. Evet, o görevi de aldık. Bununla bir daha konuşma gerek yok. Hemen bir öndeki NPC'ye gidip şu görevleri de komple alıyoruz. Sonrasında şu soldaki olan NPC'ye gidiyoruz. Bu müzayede olan NPC. Buna geldikten sonra görevi al verdiniz. Burada işimiz bitti. Bu müzayedede ne var onu da görelim hep beraber. İsterseniz buraya gelip işte mor kuleler, bu ağır silah rampaları gold karşılığı 50k gold'a alabiliyorsunuz. Veyahut da şu çılgınlık prangası, parıltısı pardon. Kahramanlar arenası şampiyonlarına çılgınlık testini tamamladıkları için verilir. Vallahi ne işe yaradığını bilmiyorum. Ayrıcı gemi dizaynı, arayıcı gemi dizaynı. O da 50k gold. Muhtemelen görünümü değiştiriyor geminin. Şunun ne olduğunu da bilmiyorum. İsmi bile gözükmüyor. Muhtemelen İngilizce'de gözükür. Eğer İngilizce oynayanlar ve İngilizceden anlayan arkadaşlar varsa bunları yorum kısmına yazabilirler. Hani ne işe yaradıklarını onlar daha iyi çözebilir. Ben İngilizcem olmadığı için İngilizce oynasam bile çözemem.
Sonra bu arkadaşa geliyoruz. Burada yapmanız gereken, şimdi İngilizce oynayıp da İngilizce bilmeyenler, atıyorum karakter ne, Mage oynuyorsunuz. Bu Mage'i buradan zaten direkt görürsün. Magician yazar, ne bileyim Mage yazar.
Ne bileyim işte yani. Ondan.
O İngilizceden çözersiniz. Ben karakteri büyücü açtım. Büyücü şurada bir yerdeydi. Şu değil. Geri gel. Bu. Şöyle yazılara tıklıyorsunuz. Hani konuşuyorsunuz falan. Neyse, görev böyle bitiyor mu? Bir de şu en alttakini, yok pardon. En üsttekini tıklıyorsunuz. Bu kadar. Yani ne açtıysanız oradan isminizi bulmanız lazım. En baştan tıklaya tıklaya Türkçe yapanlar bunu bulacak. Yani kendi karakterinizi tanıtma yeri aslında bu. Hani sen bu karakteri seçtin, bak bu karakterin şöyle bir özelliği var gibi tanıtıyor oyun. Biz Türkçe yaptığımız için gözükmüyor. İngilizce olanlar zaten bunu halledecektir. Dediğim gibi öyle tıklaya tıklaya yürürseniz muhtemelen göreviniz bitecek. Zaten İmparatorlukta da açtığınızda burada doğuyorsunuz. Aynı şeyleri yapacaksınız. Değişen bir şey yok. Bu görevi bitirdik. Bize ne verdi? Gerekli olan ihtiyacımız her şeyi verdi. İhtiyacımız olan her şeyi. Şunu şöyle bir küçültelim. Bir tane mor trinketimizi aldık. 10 taşlarımızı aldık. Neyse, bunları şimdi es geçeceğim. Bunları şu an kullanmaya gerek yok. Siz zaten bunları kullanıp göreceksiniz. Sonra üçüncü durağımız mı? Dördüncü durağımız şuradaki NPC. Buna böyle sağ tıklayıp görevi bitiriyorsunuz. Şurada görevlerin de ne olduğunu çözemedim. Bunu aldıktan sonra size muhtemelen şeye göndermek istiyor. Bir dungeon'a göndermek istiyor. Çünkü takımda değilsiniz diyor. Atıyorum işte ileriki seviyelerde itemlerinizi kastınız. Buraya gelip o dungeon'lara girebilirsiniz. Görevi tamamlayabilirsiniz. Arkadaşlar. Bu şey muhtemelen İblisler şehrine, Ölüler şehrine ve Tepa'ya gönderiyor mu? Öyle bir şey ya da yeni dungeon da olabilir bu. Şu mobların dungeon'da da olabilir. Her neyse, lafı uzatmayayım ben. Şu görevi de tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Bunu da ileride çözeceğiz. Bu arada Türkçe olması için, yani sorunsuz bir Türkçe olması için GM'ye ben gerekli dosyaları gönderdim. Ondan rica ettim. Sağ olsun yok demedi. Halledeceğim dedi. Ondan da şimdilik Türkçe dosyasını bekliyorum. Bilginiz olsun. Bu da bizim için iyi bir haber. Şimdi burada işimiz bitti. Buradaki görevi de alacağız ve buradan gideceğiz. Z'ye bastık. Şimdi ittifak tarafına geldik arkadaşlar. Bizi karşılayan ilk NPC'miz bu, biliyorsunuz Heroic Dungeon'ları gönderen NPC. Burada da bir iki tane görev var. Bu görevlerin de ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Bunları da zamanla çözeceğiz. Artık yapacak bir şey yok. Şu anda elimde olmayan nedenlerden dolayı bunları çözemiyorum. Gelelim şu aşağıya. Şimdi Eladia, şu arkadaş Bize hem anahtar görevini veriyor hem de bize gerekli olan itemleri veriyor. Şu an isimleri gözükmüyor ama İngilizce yaptığınızda bunlar gözükecek. Ve hatta şu Türkçe dosyası geldiğinde gözükecek. İşte gerekli olan itemlerinizi buradan karşılayabilirsiniz. Her türlü item burada mevcut. Tabii şu an turkuaz veriyor ama server açıldığında bunların hepsi mavi ata itemi olacak. Biz bunları turkuaza basacağız. Bir arkadaş bana dedi ki bu turkuazın üstüne bir de ejder renginde item basılıyor dedi. Ben ona pek mal vermedim ama olabilir de bilmiyorum. Yani turkuazın da bir üst ata itemi eklemiş olabilirler bu oyuna. Onu da zamanla hep beraber göreceğiz. İşte item taşları falan, elinize item alıyorsunuz yani silah. Mesela işte şöyle kalkan, ne bileyim totem motem carçurt. Bunları da şöyle geçelim. Buradan itemlerinizi tamamlıyorsunuz. İtem taşları. O item taşları da yeşil olacak bu arada. Bilginiz olsun. Ondan sonra durağımız. Şurada bir tane NPC var. Ona gideceğiz. Oradan da bir görev tamamlayacağız. Ondan sonra bir de arkada. Şurada bir görevimiz var. Onu da halledeceğiz. Bu arkadaş zaten şu NPC yeni koymuşlar. Tefeci diye bir görevi var burada. Bu görevi de aldığınızda burayla işiniz bitiyor. Şu görev de muhtemelen gerçi ben buna baktım. Bu Tepa'nın görevi. Yani Tepa'ya girip komple bitirdiğiniz zaman bu görev bitmiş olacak. Şu anahtarın ne işe yaradığını bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Muhtemelen çok iyi bir işe yarıyordur diye düşünüyorum. Çünkü 55 level pekinde biliyorsunuz Tepa zor. Yani en son boss orasıydı. Yalnız itemlerin sağlam olduğunda, grubunuz sağlam olduğunda o tepayı da çok rahat bir şekilde halledeceksiniz. Sadece bossların taktiklerini çözmeniz lazım. Bir tane taktik bilen arkadaş aldığınızda yanınıza çok kolay bir şekilde yaparsınız. Evet. Üçüncü arkadaşımız da bu. Bu arkadaş da bize gerekli olan her şey var. Şu görevi de alalım. Dursun. Açtığınız zaman burada işte yüce, yani şu biliyorsunuz ulu olma için 10 tane savaş amblemi istiyor. 320 tane lazım size bundan. Bundan aldığınız zaman yüce olacaksınız. Ondan sonra altın sembolü var. 100 savaş amblemi karşılığı. Şunun da ne olduğunu bilmiyorum. Nesnenin ismini diyor ama hiçbir şey göremiyorum. Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Bunu da zamanla öğreniriz. Bu çekme trinketi biliyorsunuz. Ölüler şehrindeki son boss'tan düşüyordu. Zar zor düşen itemler bunlar. Ondan sonra işte peksimetler var. İşte turuncu trinket var. Şu kanlı cellat ışıyan mahfazası. Muhtemelen bu ejder itemi veriyor olabilir arkadaşlar. Tam olarak benim de bilgim yok. Çünkü bu puandan bende yok şu an. İşte bu da peksimet. İşte canınızı mananızı yükseltiyor. Burada binek renkleri var falan filan. Bu arkadaşlar böyle. Yani savaş derken de şuradaki aşağıdan biliyorsunuz burada savaşlarımız var. Şu 6'ya 6 ve 3'e 3 savaşlar biliyorsunuz. Buradan gelecek o savaş amblemleri. Ekstra olarak da işte Cun'dan ne bileyim Vahşi, Ondan sonra kanlı, ölüm arenası gibi. Dumanlı açlık. Bunu da ilk defa görüyorum bu 55 pekinde. Bu da yeni pekten gelmiş olması lazım. Muhtemelen bu da PvP alanı diye düşünüyorum. Dominyon'u zaten biliyorsunuz, birlikler için Dominion. Hani birlikler arasında olan bir savaş bu. Onu da hiç girmeyeceğim. Şimdi burayla işimiz bitti diye düşünüyorum. Ben isterseniz bir de şeye geçeyim. Adını siz söyleyin. IMP'ye geçeyim. IMP'de tam olarak oyunda neler var neler yok o karakterimden anlatmaya devam edeyim. Evet, geldik IMP tarafına. Bu benim normalde kastım bir karakterdi. Bunda her şeyi aldım neredeyse. Yani oyunda olabilecek her şeyi aldım. O yüzden bunda bir detaya gireceğiz. Biraz işimiz uzun. Çayınız bittiyse bir tazeleyin. Kahveniz bittiyse tazeleyin. Ne bileyim. Bir kendinize gelin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. IMP'de yeni karakter açtınız. Buraya ışınlanıyorsunuz direkt. Burada işte şu arkadaştan bir görev alıp veriyorsunuz. Yani ittifakın bir benzeri burası da. Yine şu Eladia'dan bir görev alıp veriyorsunuz. Yine orada olduğu gibi burada da aynı itemler mevcut. Gördüğünüz üzere. İşte o tefeci de bu aşağı katta. Tefeci ile o diğer NPC vardı ya, hani savaş amblemi karşılığında bir şeyler aldığımız. Onlar bu aşağı katta. Öfkeli tokat. Bu arkadaş şuna daha bunlar eklenmemiş. Yani ittifaktaki gibi değil ama eklenecek. Merak etmeyin. Tefeci arkadaşlar şurada. Burada da bu görevi vereceksiniz, alacaksınız ve işiniz bitmiş olacak. Ayrıyeten ben size onu göstermeyi unuttum, kusura bakmayın. İttifak tarafında akademi biliyorsunuz, zaten ışınlayıcı da açılı, açık yani. Bir şey yapmanıza gerek yok. Akademiye gideceksiniz. Ben buna bir gideyim. Hem de size oradan göstermiş olayım. Akademiye geldiğinizde zaten sizde bir görev olmuş olacak. Yeni karakter açtığınız için bitmiş bir görev. O da şu arkadaşta olacak. Bu arkadaşa görev verip aldığınız zaman size anahtar verecek. Astral anahtar. Şu an bendeki eski karakter olduğu için anahtar görev de yok, anahtar da yok. O anahtarı aldığınızda sağ tıklayacaksınız. Size 10 tane bir anahtar verecek. 10. Sadece 10. Onu muhtemelen düzeltirler. Şimdi deneme amaçlı koymuşlardır. Sonra bu arkadaşın gelip item adasına, ata itemine daha doğrusu gidebileceksiniz. Kayıt yaptırıp size işte kemer mi, kolluk mu, işte tek elli silah mı, çift elli silah mı diye soracak. Oraya kayıt yaptırıp gideceksiniz. Yine videonun sonuna doğru onun detayına gireriz. Ben şimdi çünkü diğer konulardan bahsetmek istiyorum daha çok. Evet, şimdi oyundaki yenilikler. Şimdi zaten benim üzerimi gördünüz. Şöyle bir detayını görün. Zaten bu kabuk yeni pekte gelen kabuk görünümü. En dandik olanı. Bunun bir de büyük, hani daha böyle görselli olanları var. Onlar buraya eklenmemiş muhtemelen. İleride belki eklenir. Ondan sonra silah görünümü var şöyle. Renk renk, işte mavi. Ben bunların hepsini düşürdüm. Size göstermek amacıyla.
Böyle renk renk item görselleri. Bunların artısı var mı bilmiyorum. Çünkü artı olarak bir şey yazmıyor. Yani şunu veriyor diye bir şey yazmıyor. Ya da kabuğun aynı şekil orijinaldeki gibi artısı var mı o da belli değil. Çünkü o da var yok arasında bir şey. Bir de şu nadir nesne Goblin'den şunu aldım. 10K şeye adını siz söyleyin. 10K koleksiyon parasına. Bak gelmiş buradaki şey kesmiş. Ya işsiz bunlar yemin ediyorum. Vallahi işsiz ya. Ya ne istedin ki sen buradaki NPC'den? Tövbe estağfurullah. Her neyse oradaki işte D2 Golem'den bunu alıyorsunuz 10K koleksiyon parasına. Bu da ama sadece altınıza şöyle bir ışık yapıyor. Ben çok uğraştım. 10 kutu açtım. Bunu aldım. Dedim bir işe yarıyordur. Çünkü çok pahalıydı. Ama hiçbir işe yaramıyormuş. Her neyse velhasıl yeni bineklerimiz var. Onları da göstereceğim size hemen. Yeni bineklerimizi gösterelim. En tazesinden. Beni şaşırtan binek bu oldu. Devasa yengeç mi diyorlar? Istakoz mu diyorlar? Ne diyorlar buna? Öyle bir şey. Ondan sonra zaten planörü biliyorsunuz. Onların renkleri var. Onunla detayına girmeyeyim. İşte örümcek her zamanki gibi. Manaksislet de var. Onu düşürmedim. Zaten biliyorsunuz. Ondan sonra hayalet mi deniyordu buna? O var. Rampa düşürdüm. En temizinden. Şöyle hayvan gibi. Hemen hemen terör estirmeye başladı. Terbiyesiz. Zarar verme lan insanlara. Evet, bir tane de gürültümüz var. Yeni pekten gelen bineğimiz. Bunların hızları şöyle göstereyim. Yıldırım'ın 17-23, gürültünün 15, bu ıstagozun 14-30, örümceğin de 14-30, planörün 15-60. O planör de yavaş değilmiş yani, bayağı hızlı. En hızlısı zaten şu. Biliyorsunuz şu hayalet mi yıldırım mı neyse artık. Ne zorunda? Yıldırım aynen. Yıldırımın en hızlısı. Bunun dışında oyuna yeni yeni şeyler eklendi. Ha bu arada şunları nasıl alacağız diye sorarsanız bunlar da D2 Golem'de, Goblin'in yanında olan D2 Golem'den 300 koleksiyon parasına satın alıyorsunuz. Ama dediğim gibi işlem var mı bilmiyorum. Şu anlık bir işlemini görmedim. Artı olarak oyun bize ne veriyor en başında? İşte dedim bir 15K gold alıyorsunuz. Şu an bende yok ama 15K gold alıyorsunuz. Ondan sonra mor trinket verdi. Sana onu gösterdim. Buraları da göstermiştik. Binekler. İşte biliyorsunuz bunların işte ben turkuazını, turuncusunu hepsini düşürdüm. Yani oyunda zor bulabileceğimiz bütün tomarları düşürüp bastım. Siz de öyle yapacaksınız. Yani bunları gelişimleri tam almak için mecburen sandık açacaksınız mahfaza. Onlar veriliyor. İşte şu lütfun bir üst kademesi varmış. Onu aldım. İşte bunun da bir üst kademesi varmış. Onu da aldım. Bunun da aynı şekilde. Bir tek şu kaldı. Nerede o? Ha, şu ruh Kuvveti kaldı. Onu bulamadım ne yazık ki ama onda vardır. Onu da alırsınız. Hayat suyuyla ölüm suyu sınırsız geliyor zaten biliyorsunuz. Ulaşıma hiç girmeyeceğim. İşte şu ne muhabbeti hala çözemedim. O yüzden onu da geçiyorum. Bir de özel kabiliyetlerde işte Kanifex görünümleri, işte adam öldürdüğünüzde biliyorsunuz şekilli şükürlü ölüyor. Bir de size can falan veriyor. Onlar çalışıyor bu arada, denedim. Ondan sonra işte bakış, odaklanmış bakış var. Tensesinin hüneri gibi gibi şeyler. Tamam, bunları da es geçtik. Ondan sonraki evremiz nedir? Nadir nesnede neler var? Onlara gelelim. Burayı önemsemeyin. Bunlar öylesine fiyatlandırılmış şeyler. Bunlar yarın muhtemelen hepsi düzeltilecek. Şu anda kristallere takılmayın. Efendime söyleyeyim, şöyle yavaş yavaş gidelim. İşte peri sepeti, hani otomatik toplayan bir yanınızda pet var. Onu veriyor. Ondan sonra zaten müzik kitabı, müzik çalabiliyorsunuz. Saygın Goblin sınırlı, tek kullanımlık mı artık öyle bir şey. Sınırsız Goblin de var. Yine o D2 Golem'in oradaki Goblin'de sınırsızı var. 1000 koleksiyon parası olması lazım. Oradan onu alabilirsiniz. Unutma tomarı isminizi değiştirmek için. Bunu gerçi çoğunuz biliyordur ama ben hiç, hiç bilmeyenler için gösteriyorum. Ondan sonra birlik için işte sembol değişimi, cezalandırıcı sembolü satın alabiliyorsunuz. Bu bir tuhaf olmuş tabii. Yani bunu satın alıp birliğe level arttırmak için görev alıp veriyorsunuz. Gayret işareti aynı şekilde satılıyor kristalle. Bu da 50 tanesi 15 kri demişler. Fiyat değişebilir, bilmiyorum. Ondan sonra reenkarne için kıvılcım kabı, karşılama ödülü reenkarnenin görevlerini tamamlamak için. Burası boş. Burası dolacak herhalde. Astral çoğaltıcı. Burada da eksikler var. Zaten bunlar bize bedava veriyor. İşte çanta büyütmek için önce jetonu. Bankada aynı şekilde. Binek. Evet. Bineklerde neler var? Şöyle bir tane koçumuz var. Tuhaf. Ondan sonra buna 1K kri. Ren game mi diyorlar? Ne diyorlar? Boz geyik mi diyorlar? Kızıl geyik. Ondan var. Ondan sonra şu gavur mu? Yam yam, ha yam yam var. Tepesine bindiğimiz enteresan binek. Tilkimiz var. Sonra aslan, kedi bunlar vardı. Bir de şöyle köpeğimiz var. Bu da yeni ipekte geldi biliyorsunuz. Ondan sonra gemi için itemlerimiz var. Ayrı ayrı işte gemi görselleri. Şu muhtemelen gün doğumu görseli, teması, tasarım neyse artık. Geminin en büyük hali. Biliyorsunuz zaten IMP gemisi çok büyük. Bunu zaten yaptığınızda devasa bir gemi olacak diye düşünüyorum. Bunu denemek istiyorum aslında ama şu an gemiyle konuşacağım, kriz diyeceğim de bir sürü bekleyeceğiz. Zaten 3 güne cevap veriyor eleman. Gemi itemler var mor. Kaçıncı kuşakta bu? 7. kuşak gemi itemleri. Gemi gövdesi.
Buradan da geminizi hiç yoktan mor takıp en azından astralde rahatça dolaşabilirsiniz. Ondan sonra renkler var. Bineklerin renkleri. Burada aynı şekilde binek renkleri var. Şundan ne düşüyordu bundan? Silah. Ha, şu silah görünümü düşüyor. Değil mi? Bakalım bir dur. Hep unutuyorum ya. Ha yok, pardon. Bu şey. Planör kostümü düşüyor. Planör. Şu. İlk verilen binek yok mu? Onun kostümü. Mesela aldım. Ha, şu kostüm geldi. Bu iyiymiş o. Şöyle koyalım. Hı. Aynen böyle. Planör kostümü düşüyor. Ondan sonra devam edelim. İksirler zaten biliyorsunuz, esanslar her zaman gibi aynı. İşte sandıklar, mahfazalar. Bunların da içeriği değişecek, yüzdeleri değişecek. Çünkü çok zor düşüyor. Bir de çoğunun içeriği eksik. Onları halledecekler. Biliyorsunuz. Yine aşağıda ikinci sekmede Ejder Gözyaşları, Kutsal Savaşı'nın kutusu. İşte bu büyücü yolu, ne bileyim şifacı yolunu tamamlamak için göreve gereken materyaller. Onları da gördük. Kostüm. Evet, oyunun vazgeçilmez kostümleri. Yani biliyorsunuz bu Allods oynayanların çok böyle büyük, bunun için deli para yatıranlar var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bilmeyenler için söylüyorum. Hani böyle bir tomar para yatırırlar yani kostüm olsun diye. Burada bol bol var yeni pekten gelen kostümlerin hepsi. Şimdi tek tek göstermeye kalkarsam sabaha kadar buradan çıkamayız. Şöyle hızlı hızlı geçeyim. Siz de zaten oyun açıldığında detayına inersiniz. Şöyle enteresan enteresan. Bunlar zaten vardı eskiden. İşte, ha şu, ha bir de bu kabukların, yani mesela şu kabuğun görünüm şeyi var mesela burada 4K'ya satıyor. Bunlar çok güzel, çok böyle ışıltılı. Ben cidden beğendim. Hani hoşuma da gitti açıkçası. Çünkü olması gerekiyordu yani bir oyunda böyle bir görsel istiyordu insan. Şöyle kostümleri var. Renk düzeni. Yani bol bol istemediğiniz kadar kostüm alabiliyorsunuz bu oyunda. Sayfalarca koymuşlar. Buradan tek tek bakıp alabilirsiniz. Geri kalanlar bildiğiniz standart kostümler geliyor. Şöyle enteresan enteresan biçimler var. Yani arkadaşlar olayımız bu. Zaten diğerler meslekler için falan diye geçiyor. Evet. İttifak tarafından geri geldik. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Astral Akademi'ye gideceğiz ittifak tarafından. Şu görevi de teslim etmiş olalım hem.
Şöyle verdiğinizde size işte bu bineği verecek. Şöyle bir renk kutusu verecek. Bir de şunu aynı bak, kostüm burada da düştü bu arada. Tamam. Şöyle hemen sağla diyelim. Akademiye gidelim. Akademiye geldik. İşte arkadaş şurada. Aynı şey Nezep'te de geçerli. İmparatorluk tarafında da geçerli. Bu arkadaştan görevi alıp verdiğinizde astral anahtarınız gelmiş oluyor. Ama az veriyor dediğim gibi. Bunu çoğaltırlar. 10 tane yetmez. 10 tane çok az. İtem basamayız bunu. Bir de şu var. Astral'den acaba ne kadar item düşme oranı var? O da bir muamma şu an. Bir bilgimiz yok. İşte bu şeyi aldığınızda, anahtarları aldığınızda hemen şuradan ittifak tarafındaki şu arkadaştan kayıt yaptıracaksınız. Zaten IMP'yi gösterdim nerede olduğunu. Şu görevi alın, verin ve açılsın. Dövüşçü rolünü seçiyor ama burada size şey diyor işte yüzük mü, ondan sonra gerdanlık mı, eldiven mi, neyse artık böyle seçiyorsunuz. Size ne lazımsa item olarak yani şuradan bakarsınız. Biliyorsunuz mavi itemle başlayacaksınız. Ne lazımsa ilk önce hangisini mor yapmak istiyorsanız o adaya gidersiniz. Keyfinize göre. Başka da ekstra anlatacağım bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Bir de şuranın şeyine gidelim beraber ya, dur. Saygın Goblin'e gidelim. Saygın Goblin'e geldik. Şu aynı şey zaten IMP içinde geçerli. Şu D2 Golem'de işte 1000 koleksiyon parasına sınırsız Saygın Goblin kart viziti, örümcek kodu 300 koleksiyon parası. İşte ıstakoz, o büyük ıstakoz bu. Lord'un tahtı var yine 1000'e. İşte gürültü, o küçük robot binek olarak 1500'e. Ondan sonra hayaletin rengi, yıldırımın rengi var 300'e. Sinek miydi bu? Neydi bu? Sinek herhalde. Örümceğin, ha pardon, örümceğiymiş bu. Ondan sonra kabuğun renkleri var. Bir de işte kabuğu hani üstünüze görmek istiyorsanız şu miğferi veyahut da şu baş bilgini alacaksınız. Ben bunu almıştım. O gördüğünüz oydu. Bunun da herhalde rengi kırmızıdır. Ondan sonra altın çağı tasarımı. Bu da geminin gemi görüntüsü diye biliyorum. Çünkü geminiz için altın çağı donanımını almanızı sağlar diyor. Yani daha ne olsun. Bu da 1500 koleksiyon parası. Ondan sonra turuncu şey şu turuncu diyeyim ben buna, şu an rengi sarı mı artık neyse. Sarı diyelim hadi. 2000 koleksiyon parasına bankayla çanta veriyor. Son zaten bunlar biliyorsunuz. 72 gözlü, bu da bunu yazmıyor. Yazmıyor. Neyse bu da 500 falandır. Bayağı büyük oluyor yani. İşte aldığım şey buydu benim. 10K koleksiyon parasını ve hiçbir işe yaramıyor yani. Tavsiye etmem, almayın bence. Şu anlık bir artışı yok diye görünüyor.
Arkadaşlarım, dostlarım, şimdi sınıf değişimi dedik. Hani herkesin seveceği bir şey. İşte burada. Karşınızda Nadir Nesne'de herkes için sınıf değişimi. Kristal karşılığı ayağınıza 5 dakikada gelir. <laughs> Arkadaşlar şimdi bakın, burada kristal karşılığı sınıf değişimi satılıyor. Fakat ben bunu denedim. Sizle beraber tekrar deneyelim dilerseniz. Şöyle bir okçuya çevir. Evet, okçuya çevireyim ben karakterimi. Aldığınız bir tane, sağ tıkladınız, göreve tamam dediniz. Görev alındı. Şu nadir nesne Goblin'ine bu görevi teslim edeceğiz. Tabi eksi yanları da var şimdi. Şöyle göstereyim. Bunları da yazdığımız için bilmiyorum ne sorduğunu. Yani muhtemelen hepsi aynıdır. O yüzden şöyle rastgele birini seçiyorum. Ve tıklıyoruz. Diyor ki ihtiyacınız yok zırh. Yani şu üstünüzdeki itemleri, şu üstünüzdeki bütün itemleri çıkartacaksınız. Bilginiz olsun. Yani gözyaşları falan hariç itemlerden bahsediyor. Eşyalardan. Çıkarttıktan sonra bunu kullanabiliyorsunuz. Şöyle bastığınız zaman kullanıma geçiyor. Sonra işte ana ekrana atıyor sizi. Karakter seçim ekranına. Oradan tekrardan oyuna girdiğinizde istediğiniz klasa geçmiş oluyorsunuz. Yani kafasına göre bir tane karakter seçiyor. Bu arada o da var. O da bir sıkıntı. Kafasına göre bir karakter veriyor size. Yani bir ırk falan seçtirtmiyor. Direktmen işte böyle ya Giberlink ittifaksa eğer ya da IMP ise atıyorum Zadagan'lısınız, ork veriyor. Kafasına göre böyle şey atıyor. Yani bu sıkıntı olmuş aslında. Olmaması lazım. Bir de item olayı biraz sıkıntı olmuş. Hatta biraz fazlasıyla, çünkü siz turkuaz item kasacaksınız ama sizden bunları değiştirmenizi istiyor. Şu ne? Bu şey değil mi ya? Muska. Hani item üzerindeki şeyleri değiştiren değil mi? Evet. O burada ne işi var? Ve ne işe yarıyor? Evet. Günün sorusu. Neyse. Yani bu olay da böyle. Karakter sınıf değişimi de böyle. Maalesef ki böyle yapmışlar. İtemler yalan olacak. Ve ayrıyetten istediğiniz ırkı seçemeyeceksiniz. Kafasına göre bir ırk verecek. Şimdilik videomuzdan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sorularınız olursa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.